Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videoda okul birincileri nasıl tercih yapmalı, nelere dikkat etmeli bundan bahsedeceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi robotumuz karşımızda. Burada arkadaşlar bir örnek üzerinden ben sizlere anlatacağım. Bir öğrenci hayal edelim. 250 binde okul birincisi ve hemşirelik istiyor. Malumunuz hemşirelik kaçta kapatmış bu sene? 205 binde kontenjanını doldurmuş. Ve doğal olarak da aslında 250 binde bir öğrenci buraya yerleşmesi düşük. Yani çok düşük ihtimal. Ama okul birincisi ise buraya yerleşme olasılığı oluyor. Ben şöyle yapıyorum öncelikle. Şuradaki hemşirelikleri aldım arkadaşlar. Şöyle bir tercih listesi oluşturmak adına buradaki sekmeye yapıştırdım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün hemşirelikler var. Tabii ki hani 70 binlerdekiler 250 bindeki bir okul birincisine gelme ihtimali çok yüksek değil. Ama yine de okul birinciliği belli olmadığı için hep şunu söylüyoruz. Aralık çok geniş olmalı. Mümkün olduğunca geniş olmalı okul birincilerinde. Yani eğer yükseklerde de istediği, özellikle istediği, hayal ettiği bir üniversite varsa bence öğrencimiz seçeneklerine koymalı. Şimdi burada tabii ki gördüğünüz genel kontenjanın sıralamaları. Yani genel kontenjanda yerleşen öğrencinin sıralaması burası. Okul birincilerinin sıralarına nasıl bakacağız hocam derseniz onu sizlere göstereyim arkadaşlar. Yok Atlas'a girdik. Karşımızda Yok Atlas. Buradan arkadaşlar şu lisans atlasını tıklıyoruz. Şuradan hemşirelik yazıyoruz. Hemşirelik iki türde. Bir fakülte, bir de yüksek okul. Bunların arasında bir fark yok arkadaşlar. Hani fakültede de okusanız, yüksek okulda da okusanız yine hemşire oluyorsunuz. Yani çok farklı bir durum olmuyor. Buradan fakülteyi seçtim ben. Önce fakülte üzerinden değerlendirelim. Karşımıza bu şekilde üniversiteler çıktı. Tabii devletler bizi ilgilendiriyor. Bu tarafta vakıflar var ama biz sadece devletleri yazabiliyoruz. Yani eğer okul birincisi kontenjanından faydalanmak istiyorsam devlet üniversitesi yazmalıyım. Çünkü özellerde okul birincilerine özel ayrılmış herhangi bir kontenjan yok arkadaşlar. Şimdi hemen şu sağ tarafta ben bütününü birkaç tane üniversite açtım. Bunların üzerinden değerlendirelim beraber. Şimdi arkadaşlar Adıyaman Üniversitesi. Şurada bakın taban puan ve başarı sırası bölümü var. Burayı tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bu üniversitenin kaçta kapattığı yazıyor. Şurada da yıllar var arkadaşlar. Eğer 2018'de ise mesela 2020'ye alın bunu. 2020'yi baz alarak değerlendirme yapmak daha sağlıklı olacaktır. 2020'ye baktığımda 157 binmiş, 291 binmiş. Şimdi bir tane 250 binden düşük bulduk Adıyaman. Hemen geliyorum Afyon'a. Afyon 211 binmiş mesela. Tercihe yazılır mı? Yazılır. Bunda sıkıntı yok. Ama mesela bu riskli bir tercih olur. Bakıyoruz tekrardan. 171 bin neresi? Akdeniz.
Geldim. Akdeniz'in başka bir fakültesi. Bakın 250 binmiş. İkinciyi bulduk şu anda 250 binden kendi sıramızdan düşük. Aksaray Üniversitesi bakın 294 bine kadar gerilemiş mesela. Üçüncüyü bulduk. Böyle mümkün olduğunca fazla kendi sıramızdan düşük seçenekler bulursak yerleşme olasılığımızı biraz daha arttırmış oluruz. Tabii ki okul birincisiyiz diye sadece okul birinciliğini baz alarak hareket etmeyelim. Kendi sıramız olan genel kontenjandan daha düşük, yani genel kontenjan taban sırasından daha düşük seçeneklerde tercihimizde olsun. Yani sadece okul birinciliğine göre hareket etmeyelim bu noktada. Önce okul birinciliğine göre uyanlar yazılır. Buna ek olarak da daha düşük sırada bazı üniversiteler tercihimize eklenebilir. Yani ama seçenekler bayağı fazla gördüğünüz gibi bu öğrencimiz için. Ve burası yüksek kapatmış mesela. Geliyorum. Tek tek bakıyorum. 155 binle kapatmış. Yani 155'ler yazılabilir bence. Tercih listesinde olmasında çok sıkıntı yok. Yani zaten kaç tane tercih yapacağız? Çok büyük olasılık tercih listenizi birçoğunuz dolduramayacaksınız. O yüzden yazmaya çekinmeyin. Artvin Çoruh mesela bakın 355 binmiş. Yani artık bunun da gelmesi lazım diye ifade edebiliriz. Önceki yıllarına da bakalım mesela. Önceki yıllardan olmuş Artvin'de. 321 binmiş mesela. Buraya da bakıyorum. Burada 286 binmiş. Yani Artvin bu öğrencimize çok büyük olasılık gelecek. Bir de işi garantiye almak için en altta neler vardı? Onlara bakalım. Oradan da bir iki seçenek değerlendirelim birlikte. Iğdır, Sivas, Burdur. Mesela bunlar varmış gördüğünüz gibi. Iğdır fakülte. Iğdır'a bakalım hemen. Şuradan iniyorum aşağı. Iğdır'ı buluyorum. Açıyorum. Şuradan hemen Iğdır'a bakalım arkadaşlar. Iğdır'da gördüğünüz gibi 205 bin, 356 bin. Yani artık bunlar da çok büyük olasılık tercihimize gelecektir. Yine işi garantiye almak amacıyla benim sizlere önerim tercih listenizde genel sırada 250 bin civarında bir iki seçenek daha olursa iyi olur. Hani bunlar çok büyük olasılık gelecektir ama yine de ne olur ne olmaz şeklinde ifade etmiş olayım arkadaşlar. Bir de tabii ki hani okul birinciliğinden tercih yapıyoruz ama değerlendirme de yapın mutlaka. Bu değerlendirmeyi nasıl yapacağız? Birincisi yığılmalı değişim ne durumda? Buna bakacaksınız arkadaşlar. Benim tablomda şu bölüm arkadaşlar. Şu kısım. Bu yığılmalı değişim. Yani önünüzde acaba kaç tane yeni kontenjan açılmış olabilir? Bunun yorumunu yapıyoruz. Bir bölümün mesela Çankırı'nın yükselip düşme oranını az çok zihnimizde hesaplamış olacağız bu sayede. 5600 burada bakın yeni kontenjan varmış. Yani olumlu bir değişim var bizim açımızdan. Fazla kontenjan demek 194.000 artı 5600 yani 200 bin civarına zaten direkt geliyor bu üniversite bu noktada. Buna ek olarak bu bölüme ilgi. Hemşirelik bölümüne bu sene ilgi nasıl? Geçen yıl da ilgi yüksekti. Bu sene de yüksek görünüyor. Geçen yılla kıyaslarsak belki bir tık daha önde olabilir. Bu bizim için eksi olacaktır. 200 bin sıralamayı belki 190'a çıkaracak bu etki. Peki hemşirelik genel olarak devlette ne kadar değişti? Bakın şu kısımda bizim hemşireliğin kontenjanları şöyle toplu seçtiğimde 1200 12.165. Bu 2020 yılındaki kontenjanımızmış. 2020 yılında da 12.815. Yani arada bayağı 600-700 kişilik bir fark var. Bu da bizim için olumlu. Yine bunun da etkisi olacaktır arkadaşlar. 500-600 kişilik kontenjanın etkisi yine 1000-2000 kişi çok rahat olacak. Bunu da ifade edeyim. Bir de arkadaşlar üniversiteyi kendi içinde de değerlendirmemiz lazım. Yine Karaman Üniversitesi bakın burada 100'müş, yine kontenjanı 100. Bir üstünde Sakarya Üniversitesi var bakın 60'mış, 70'e çıkarmış. Bu da yine bu 183 bini 190-195'e çıkarabilir. Bunların hepsini zihninizde toparlayacaksınız. Genel olarak hemşirelik ne olur? Bununla ilgili karar vereceksiniz arkadaşlar. Benim sizlere aktaracaklarım hemşirelikle ve okul birinciliği ile alakalı. Bakın bu videomuzun ana konusu bu. Okul birincileri nasıl tercih yapmalı? Okul birinciliği ile ilgili bu. Tek tek bütün üniversitelerin az önce anlattığım gibi bakacaksınız, inceleyeceksiniz. Ona göre de tercih listenizi oluşturacaksınız. Bir noktayı daha ifade edeyim. Tercih listenizi oluştururken arkadaşlar bu üniversitelerden 24 taneye indireceksiniz. Sonra bu 24 taneyi kendi arasında şurayı kapatacaksınız arkadaşlar. Yani şu sıraları görmeyeceksiniz. Şu sıraları kapatacaksınız ve sonra bu 24 tercihi kendi içinde istek sıranıza göre sıralayacaksınız. Şöyle bir şey yok. Yine ifade edeyim. Yüksek olan yukarıda olmalı diye bir şey yok. Önemli olan sizin hangi kontenjanı daha çok istediğiniz, hangi üniversiteyi daha çok istediğiniz, temel noktamız budur kıymetli arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim.